Tekirdağ'da eski cephanelik binaları mantar üretim tesisi oldu. Türkiye'de ilk kez bu tesislerde ayçiçeği kabuğundan elde edilen gübreyle istiridye mantarı yetiştirildi. Üretim odaklı geçen yılın ardından artık hasat zamanı geldi.
Karanlık ve nemli ortam sağlandı. Isı yalıtımı sayesinde verimi arttı. Tekirdağ'da eski askeri cephanelik binasında yapılan istiridye mantarı üretiminde hasat başladı.
Eski cephanelik mantar üretim tesisine dönüştürüldü ve ilk hasat yapılıyor. Burada yetiştirilen istiridye mantarları bundan böyle Karlıköy mantarı olarak anılacak.
Kapaklı Belediyesi'nin cephanelikte mantar yetiştirilmesine yönelik projesi Kalkınma Ajansı'nın mali desteğiyle hayata geçirildi. Bunun yanında Türkiye'de ilk kez kompost olarak ayçiçeği kabuğu ve buğday samanı kullanıldı.
Ayçiçek kabuğunun tamamen yetiştiricilikte yüzde yüz olarak da kullanılmak üzere başka hiçbir şey yapmadan, hiçbir katkı maddesi kullanmadan yetiştirici denemelerini yaptık. Başarıyla sonuçlandı.
İstiridye mantarı içerdiği protein ve lifli yapısıyla en çok tercih edilen mantar türleri arasında.
Proteinin hepsinin hazmolunabilir olması, lif değerinin yüksek olması, bir çeşit bitkisel et diyebiliriz. Diğer taraftan mineral maddeler açısından yüksek ve B, C, D vitaminler açısından oldukça zengin bir besin kaynağı.
Tesiste bir hasat döneminde yaklaşık kırk sekiz ila altmış dört ton mantar üretimi gerçekleştiriliyor.